Merhaba arkadaşlar. Bugün bu güzel tokayı sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Umarım seversiniz. Şimdiden keyifli örmeniz dileğiyle malzemelere geçiyorum. Sarı ve beyaz kullanacağım papatya için. Tabii ki istediğiniz renkler olabilir. Bunun için şöyle pens toka, bir miktar kurdele, makas ve tığ kullanacağım. Şöyle 2 numara, 2 milim diye de geçiyor. Şimdi başlayalım tarife. Papatyanın beyaz kısmını yapıyoruz. Bunun için bir sihirli halka. Tüm tokalarda genel olarak sihirli halkayı kullanıyoruz neredeyse. Şöyle sihirli halkamızı nasıl yapıyorduk tekrar gösterelim. Parmağımıza ipi doladık. Orta parmakla işaret parmağımızla ipi şöyle bastırdık. Bu ipi de şöyle şuradan aşağıya indirdik ve tığımızı alttan geçirdik. Şöyle bir halka oluştu. Sıkı sıkı burayı tutuyoruz. Parmağımızdan ip alıyoruz ve çıkartıyoruz. Çıkarttık. Artık bir sık iğne yapacağız. Sık iğnelerimizi biraz gevşek yapalım. Çünkü üzerine doldurma yapacağız. Şöyle 6 tane sık iğne yapıyoruz. Tığınız 2 olur, 2,20 olur. Gerekirse 2,5, 3 bile olabilir. Bu hani çiçeğinizin daha iri durmasını sağlayacaktır. Şöyle hemen 6 tane sihirli halka sık iğnemi yaptım. Hemen ilk yaptığımla şöyle bir ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Ardından 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Başını doladım ve sık iğneye 8 kere batıyorum. Pardon, 9 kere. 1. Bakın şöyle batıyorum. İp tığımda kalıyor. Battım, çıkarttım ve ip tığımda kaldı. 2 oldu. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 oldu. Şöyle tekrar 9 tane yaptık ve parmağımızla şu kısmı şöyle sabitliyoruz, ipimiz kaymasın diye. Tığımıza aldığımız ipi tüm ilmeklerden çıkartıp tekrar parmağımızdaki tuttuğumuz ipe batırıp şöyle bir zincir çekiyoruz. 1, 2 zincir çekip bir sonraki sık iğneye bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Aynı işlemi tekrar yapacağız. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir. Başını aldım ve 9 kere aynı deliğe batacağız. Başını aldım, battım ve çıkarttım. Tekrar başını aldım, battım ve çıkarttım. Kaç oldu? 2, 4 olmuş. 5, 6, 7 ve 8, 9. Şöyle sabitledim. Hepsini birden çektim. 1, 2, zincir çektim ve hemen yanındaki sık iğneye battım.
1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincir çektim. Başına aldım. Şöyle 1, 2, 3 başına alıyorum. Parmağımdan ip çekiyorum ve bırakıyorum. Başına alıyorum. Sihirli sık iğneye batıyorum ve bırakıyorum. Başına alıyorum. Sık iğneye batıp şöyle çekiyorum. Şöyle. Kaç oldu? 2, 4, 6, 8, 7 olmuş. 8, 9 ve 10.'yu yaptım. Pardon, 9'u yapacağım. Bunu şöyle yapıyorduk. 9 taneyi yaptık. Şu parmağımdan gelen ipi burada tutup şöyle bir tüm ilmeklerin içinden çıkarttım. Ve şu tuttuğum kısmın ortasına battım. Şimdi hepsini birden çektim tekrar. 1, 2, 2 tane zincir çekiyorum. Ve hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Şimdi 3 tane oldu ve bir 3 tane daha yapıp orta kısma geçeceğiz. Son kısma geldim. Bunu da tekrar birlikte yapalım. 4 tane zincir çektim ve 9 kere dolduracağız. Bunun için tığımıza ipimizi doladık ve battık. İpi çektik, çıkarttık. Başını aldık. Sık iğneye batıp parmağımızdan ip çektik ve tığımızda bıraktık. Tekrar başını aldık. Tığımızla ip çektik ve başında bıraktık. Bu şekilde 9 tane olacak. 8 ve 9 oldu. Şimdi şurayı da tekrar gösterelim. Parmağımızdan gelen ipi burada sabitçe sıkıca tutuyoruz ve tığımıza parmağımızdan ipi alıp hepsinden çıkartıyoruz. Tuttuğumuz noktaya tığımızı geçiriyoruz Ve şöyle hepsinden, yani tığımızdan çıkartıp bir tane ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz. Bir ve iki zincir çekiyoruz. Artık ilk yaptığımız papatyanın dibine batıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve papatyamızın beyaz kısmı tamamlandı. Şöyle papatyaları da elimizle düzeltiyoruz. Kabartıyoruz. Ve sihirli halka yaptığımız kısmı da bir çekiyoruz. Halkamız tam kapansın. Düğümümüzü atıyoruz. Şöyle sabitliyoruz iyice. Fazla ipimizi de kestiğimizde şu papatyamızın kenar kısımları hazır. Şimdi sarı kısma geçtik. Sarı kısım için, ortası için bir tane zincir çekiyoruz. İkinci zinciri de çektik. Üçüncüyü birazcık gevşek çektik. Dördüncüyü normal çektik. Ve şu anda 4 tane veya 5 tane zincir olacak şekilde uzun tutuyoruz. Gevşek çektiğimiz ortadaki zincirin içine 9 tane yine dolduracağız. Yani nasıl yapıyorduk? Başını alıyoruz, zincirin içine batıyoruz, tığımızdan ip çıkartıp uzatıyoruz. Bu şekilde. Bunu 9 defa yapacağız. Bu şekilde 9 tane yapıp tamamlıyoruz ve bunu da yine şuradan parmağımızı sıkı tutup hepsini birden çıkartıyoruz ve şöyle bir birleştiriyoruz. Tekrar bir zincir çekip makasla artık ipimizi kesiyoruz. Şimdi bakın şöyle tomurcuğumuz oldu. Bunu buraya sabitleyeceğiz. Bunu ben ilk başta şöyle yapıyorum. Herhangi bir noktadan sık iğnelerin 6 tane sık iğne vardı ya, onun herhangi bir noktasından bir ipimi çıkartıyorum. Tam karşısından da şu diğer uzun ipimi çıkartıyorum. İkisini birlikte bağladıktan sonra fazla ipimi kesiyorum. Fazla ipimi kestim. Tokam hazır bir şekilde. Şimdi pens tokaya kurdele yapıştırma detayını göstereceğim. Bunu öncelikle şu kısma, şu üst kısma silikon sıkıyorum. Nasıl yaptım şimdi göstereceğim size. Sıktım. Kurdelelerimi daha önce kesip uçlarını yakmıştım. Çünkü kurdeleler açılıyor zamanla. Şöyle iyice sabitliyorum. Silikon, sıcak silikon kullandığım için tığ ile yardım alarak yapıştırıyorum. Şöyle silikonu iyice sıkıyoruz ve şöyle kapatıyoruz. Üst kısmını kapattık. Şimdi kalan kısmını da şöyle şuraya kapatacağız. Biraz fazla yapmışım. Fazlasını kesiyorum. Burada çok uzun olmasına gerek yok. Yine ucunu da çakmakla hafif şöyle yakıyorum. Bunu da şu iç kısma yapıştıracağım.
Tokamız tamam bu şekilde. Tığ ile yine ulaşamayan yerlere destek vererek yapıştırıyoruz ve artık papatyayı buluşturma zamanı. Şöyle ucuna papatya silikonu sıkıyorum ve şu düğümleri gizleyecek şekilde de konduruyorum. Şöyle destek isteyen yerlere de şöyle birazcık silikonla sabitliyorum. Silikon değmediği noktalar olmuş. Oralara şöyle baskı uygulayarak kapatıyorum. Bu şekilde bir tokamız daha hazırlandı. Şimdi diğer tokamla birlikte hemen göstereyim size. Benim için çok keyifli bir çalışma oldu. Çok hızlı biten bir toka. Umarım siz de sevmişsinizdir. Keyifli örmeniz dileğiyle. Farklı modellerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.